Devam ediyoruz. Bedri Baykam konuşacak. Ee, o beni az önce bu büyükelçilerin açıklamaları hazır mı? Şeyleri, tweetleri. E, bu Amerika'nın değil mi? Amerikan Büyükelçiliği'nin açıklaması. Yani diyor ki Amerika Birleşik Devletleri on sekiz Ekim tarihli açıklamaya ilişkin bazı soruların yöneltilmesi vesilesiyle diplomatik ilişkiler hakkındaki Viyana Sözleşmesi'nin kırk birinci maddesine riayet etmeyi teyit eder e, diyor. Diğer ülkelerin açıklamalarını görebilir miyim? Yani bu Amerika Birleşik Devletleri'nin hepsi aynı aynı cümlelerle, aynı kelimelerle ifade ediyorlar dertlerini. Yani diyorlar ki e, bize bu konuyla ilgili sorular yöneltildi diyorlar. Biz de diyoruz ki Viyana Sözleşmesi'nin kırk birinci maddesine uyacağımızı, ne, nasıl diyor tam olarak bir göstersene, oradan okuyordum.
Evet.
Ne diyor tam olarak? Viyana Sözleşmesi'nin kırk birinci maddesine riayet etmeyi teyit eder diyor. Yani bundan sonra riayet edeceğiz anlamı çıkıyor. Ben hani ben öyle okuyorum. Ee, ve bir Türkiye'nin geri adım olarak nitelendirdiği husus burası yani. Bu bir geri adım. Yani biz Viyana Sözleşmesi'nin kırk birinci maddesine pek riayet etmedik. Bundan sonra riayet edeceğiz. Bunu teyit ediyoruz. Peki nedir Viyana Sözleşmesi'nin kırk birinci maddesi? Ülkeler başka ülkelerin iç işlerine karışmayacak. Yani uzun bir madde o. Üç bölümü var. Okudum bugün. Kısaca özeti e, bu. Yani e, şeyin e, Viyana kırk birin. Nerede yazıyor Viyana kırk bir?
Ama içerik dediğiniz gibi zaten. Yani orada
Evet, yani ülkelerin iç işlerine karışmaması. Bedri Baykam.
Şimdi konu söyleyeceğim çok şey birikti. Önce en sondan başlayayım. Bu Viyana kırk bir
İsterseniz o kırk birinci maddeyi bir cümle okuyayım ben.
okuyun buyurun.
Hazır Ahmet Bey.
Okuyun, tam uyuyor söyleyeceğim.
Uygun görürseniz evet.
Buyurun, ben oradan başlayacaktım.
Tamam.
Buyurun.
Diyor ki madde kırk bir, kabul eden devletin kanunlarına ve nizamlarına riayet etmek, ayrıcalıklarına ve bağımsızlıklarına halel gelmeksizin bu gibi ayrıcalıklardan ve bağışıklıklardan yararlanan her şahsın görevidir. Anılan devletin iç işlerine karışmamakta bu şahısların keza görevidir.
Yani bizim Onur'un özeti şöyle. Viyana Konvansiyonu'nun kırk birinci maddesi bir diplomata bulunduğu ülkenin yasalarına ve düzenlemelerine saygı duymayı ve iç işlerine karışmamayı şart koşuyor. Evet Bedri Baykam.
Şimdi e, or, oradan e, biraz daha sondan e, Viyana kırk birden şöyle başlamak istiyorum.
Bu e, diplomaside e, bazen büyük cevher anları vardır. Yani müzakerelerde, e, gerilimleri e, rahatlatmada bu bazen bir espridir, e, bazen bir şeyi duymamaktır, bazen yanlış e, duyduğunuz bir şeyde ısrar etmemektir. E, e, evet, cevher anları vardır diplomaside.
Cevher anları mı denir buna?
Burada da bu krizin çözülmesinde bu cevher anı diye e, tanımladığım fikir kimden çıktı ben onu bilmiyorum. Fakat bu fikir hangi ülkeye mensup insandan çıktı? Bir Amerikalı'dan mı çıktı? Bir Türk'ten mi çıktı? Türkler, bir Türk diplomat mı Amerikalılara ya siz en iyisi şunu söyleyin e, dedi? Onu henüz bilmiyoruz. Herhalde öğreniriz.
Ama Abdülkadir Selvi'nin aktardığı kulis bilgisinden anladığımız kadarıyla bunu biraz karşılıklı perde arkası müzakereyle
Olabilir.
Evet.
Evet, e, o, olabilir ama sonuçta çünkü mesela bugün benim konuştuğum bazı e, e, diplomatlar e, hani e, Sayın Erdoğan o kadar kararlı ve o kadar geri dönülmez bir şekilde işte hayır persona non grata ilan edeceğiz, işte ülkemizde kalamazlar vesaire.
çözmüşler gibi görünüyor.
Bunu o kadar <coughs> ısrarlı bir şekilde söyledi ki hani vazgeçtim diyemezdi.
Diyemezdi.
Diyemezdi. Dolayısıyla ama bu da e, büyük krizlere neden olacaktı. Şimdi o oraya biraz sonra geleceğim. Dolayısıyla bu kırk bir e, sözleşmesine riayet edeceğiz cümlesiyle o kadar enteresan bir formül devreye kondu ki ne Batı ülkeleri biz özür dileriz vazgeçtik söylediğimizden demediler.
Dememiş oldular tam olarak.
Dememiş oldular. Ee, ondan sonra e, e, Türkiye ben vazgeçtim sizi persona non grata ilan etmekten dememiş oldu.
Bir sihirli formül bulunmuş.
Sihirli formül bulundu. Bu diplomasinin cevher anlarından biri olarak e, diplomasi, diplomasi tarihine geçecek ve eminim e, siyasal bilgilerde e, e, bu e, ileride e, okutulacak derslerde ele alınacak.
Ders olarak okutuldu. Yüzde yüz katılıyorum.
Evet.
Bravo. Yani gerçekten de e, her iki taraf açısından da e, <laughs> evet aynen kazan kazan anla, e, şeyi çıkıyor.
Win-win bir durum yaratıldı. Evet. Evet.
Çok zor bir durum. Yani e, bir defa Erdoğan'ın çıkışı, Cumhurbaşkanı'nın çıkışı çok sertti, çok kararlıydı.
Evet. Evet.
Asla geri adım atmayacağını vurguluyordu. E, büyükelçiler de şimdi koskoca on tane ülke, bu ülkeler de hepsi e, önemli ülkeler. Ya çok özür dileriz abi filan diyemeyecek durumdalar.
Bu dahiyane bir formüldü.
Çok dahiyane, bence de çok dahiyane.
E, dahiyane bir, bir formüldü ve mesela evet böyle bir sözleşmede <laughs> madde var. Biz bunu ihlal etmiş olduk. O açıdan özür, onu da demiyorlar. E, ve bakın yoruma çok açık.
Ama o şimdi yoruma yoruma çok açık yani o işin o kadar.
Hatta ben size hatta söyleyeyim.
Bunun hakkında bizim bile daha fazla burada yorum <laughs> yapmamız e, belki hatalı. Bırakalım, bulmuşlar formüllerini, kurcalamamak lazım. Yani kim kime...
Ya şöyle, şöyle dahiyane olması her türlü okumaya açık olmasını e, getiriyor.
Evet.
Ben mesela şöyle okuyabiliyorum Türkiye cephesinden baktığımda. Diyorum ki e, adamlar geri adım attılar. Viyana kırk bire uyacaklarını teyit ediyorlar. Dolayısıyla sorun çözüldü, iş tatlıya bağlandı diyorum.
Evet, on, on için.
O, o cepheden bakıldığında biz zaten Viyana kırk bire uymak zorundaydık, onu teyit ettik kardeşim diyecekler.
Evet. Evet.
Onlar da kendini kurtarıyorlar.
Evet. Her kim bulduysa, her kim bulduysa bir düşeş attı.
Olan kime oluyor bilmiyorum.
Ee, ve o düşeş herkese yaradı. Ee, şimdi burada e, bir kayayı ortadan kaldırmak için tüm dağı bombalayamazsınız. Yani hata olur, gereksiz bir şeydir. Ee, ya da nükleer bomba atamazsınız bir kayadan kurtulmak için. Şimdi burada on e, büyükelçiyi dışlamak, ülkeden e, deport etmek, e, e, siz istenmeyen kişi ilan ettim sizleri demek çok ağır bir olaydı. Yani şimdi bunun anlamı şu, bir daha bu ülkeye giremezler. Yani bir daha hiçbiri Türkiye sınırlarına adım atamayacaktı. Şimdi bu çok ağır bir, bir ceza, bir, bir yaptırım.
Yaptırım.
Ve e, öte yandan tabii ki bunun ticari, askeri, diplomatik, e, her e, turistik her açıdan e, bu ülkeleri ve Türkiye'yi bir zora sokacak, e, gri sulara e, sokacak e, e, sonuçları olacak.
Zaten o zaten yani dolardaki yükseliş de çok tedirgin edici boyutlara varmıştı malum.
Evet, yani yani dolar, yani evet.
Tansiyon, doların tansiyonunu da düşürmüş oldu yani.
Hayır, aksi takdirde bu doları on iken yirmi yedi çıkarmaya ge- gerek yoktu yani. Anlat. O açıdan e, tabii ki e, krizin düşmüş olması, e, krizin e, gerginliğin ortadan e, kalkmış olması bu formülle çok iyi bir şey.
Tabii tabii.
Şimdi mesela Sayın Erdoğan diyebilirdi ki işte biz bunu kesinlikle reddediyoruz, böyle bir e, ortak açıklamayı, bunu kabul etmiyoruz, işte sahiplerine iade ediyoruz ve bunu bir daha yaparsanız sizi istenmeyen adam ilan ederiz deseydi o da bir ara formül olurdu.
Ama onu deseydi bu geri adım at, bu Viyana kırk bir açıklaması gelmezdi.
Bu, bu kadar etkili olmaz.
Evet, e, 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 evet, e, gerek duymazlar.
Ona gerek duymazlardı yani o zaman.
Sonuçta e, Sayın Erdoğan böyle bir yoldan da gidip hani ihtarı verip e, E, bir e, Batı ülkelerine o bağlamda e, siz bize bu şekilde ayar veremezsiniz, hakkınız değil, e, haddiniz değil e, demiş olurdu. E, ama olayı e, hiper kriz, hipertansiyonlu kriz boyutuna çekmeden bu formülden gidebilirdi. Bunu uygulamadı. Ama e, sonuçta burada Türkiye açısından yani e, e, ve e, açık konuşalım e, Erdoğan açısından senaryonun gelişmesi, e, gelişim ve sonuçlanması e, çok ideal oldu Erdoğan açısından. Yani e, sonuçta bu e, Türkiye içinde de dışında da e, Erdoğan'ın e, istediği şekilde yorumlayacağı ve e, bunu kendi artı hanesine konuşmalarında yazabileceği e, bir noktaya getirdi. Şimdi e, burada e, as çünkü bu krizin e, gelişmesi hiç kimseye e, yaramazdı ve Batı ülkeleri de bu, bu hamleyi diplomatça aynı anda biz de katılıyoruz bu Viyana kırk bire diyerek aynen krizi tetiklerken yaptıkları retweet gibi aynen e, imzalayarak, aynen endorse ederek, yani altına imzalarını koyarak e, krizin bir şekilde yok olmasını.
Ya Onur, bu Bedri Baykam'ın sözünü ettiği o diğerlerinin de açıklamaları, ya şöyle bir göstersek iyi olur ya. Onu hani çok enteresan çünkü böyle peş peşe geliyor. Hepsi aynı şeyi yazıyor. Yani o benim çok ilgimi çekti o.
Evet. Evet.
Evet.
Şimdi dolayısıyla bu e, do, e, krizi e, yaratmış, e, tetiği çekmiş ülkelerden de e, demin konuştuğumuz gibi zeki ve diplomatça bir e, o, onlara göre onurlu geri çekilmeydi özetle.
Yaklaşım gelmiş oldu. Onurlu ricat.
<laughs> Onurlu rica. Evet. Şimdi öte yandan Sayın Erdoğan'ın e, olayı yorumlarken e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü vurgulaması, e, onun sürekli olarak e, dünyada iz bırakmış emperyalizmle mücadele e, konusundaki e, izlerin değerlerini görmesi tabii beni mutlu etti. E, bu, bunu ben e, her zaman görmesini e, dilerim bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak. Türkiye karşıtlarının üzgün olduğu kesin. Ee, Ermeni lobisinin, Amerika'daki Ermeni diasporasının veya Avrupa'daki Ermeni diasporasının bu, bu, bu sonuçtan üzgün olduğu kesin. E, FETÖ'cülerin üzgün olduğu kesin. E, e, Y P G e, gibi e, oluşumların, P K K, Y P G gibi oluşumların üzgün olduğu kesin.
P K K.
E, şimdi bunlar olayın e, net e, net sonuçları. Demin de söylediğim için bunu uzatmayacağım.
Fakat bir olayın e, içeriği başka, diplomatik krizi nasıl yükseldiği ve nasıl çözüldüğü başka. E, şimdi burada e, gerek yurt içinde gerek yurt dışında Kavala ve Demirtaş'ın e, ver, kendi açılarından e, ki o davalarda e, verdikleri hukuk mücadelesi e, bir açıdan e, o mücadele ortadan kalkmadı. Şimdi Kavala'nın kalkıp e, ben artık mahkemeye çıkmayacağım, e, çünkü mahkemeye çıkabileceğim bir ortam kalmadı demesini de çok iyi anlıyorum.
Ama şeyi değiş yani ayırmak lazım.
Çünkü
Yani bu kriz krizin konusu Kavala, Demirtaş değil.
e, onu söyledim demin. E, biliyorum, biliyorum.
Tamam.
E, burada çok Demirtaş'tan bahsedildi. E, şimdi e, Kava, şimdi Kavala'nın Kavala'nın Sayın Erdoğan kalkıp Soros artığı diye kendisinden bahsetmesi üzerine ben artık niye mahkemeye çıkayım demesini çok iyi anlıyorum.
Taviz versek sıra ona da gelecek. Sözünü kesmeyeyim.
Çünkü bir ülkenin cumhurbaşkanı bunu dedikten sonra orada hakimler ne desin, savcılar ne desin? Yani bir yerde bağımsız yargı ve güçler ayrılığı yok oluyor. Şimdi e, bilmiyorum, bunu herhalde Sayın Erdoğan da biliyordur ama kendini bir şekilde demek ki tutamıyor.
Ama ben şuna bakarım. Önemli olan şu. Doğru, bir ülkenin cumhurbaşkanı yargılanmakta olan bir kişiyle ilgili böyle bir şey söylerse yargı kendisini etki altında hissedebilir.
Evet.
Ama etmemeli, hissetmemeli bence. Yani hissetmemeli
Ama beyler bir şey dikkatten kaçırıyorsunuz.
Ettiğini kim
yani.
İkiniz de tamam da Soroslu olmak suç değil ki zaten.
iddia ediyor? Yani bu şimdi bakın burada bütün bütün
Evet.
Sadece istenmeyen bir şey.
yargıyı Sorosçu olmak suç değil Hakan Bey.
Şimdi,
Türkiye'de bölücü harekete öncülük etmek, yardım ve yataklık etmek suç.
şimdi tamam tamam Metin Bey, hakaretlerinize sonra devam edersiniz.
İki, iki, çok özür dilerim sizi kes, sizi kesmiyorum.
Ne olur ben şu analizimi bitireyim lütfen.
Ya niye hakaret, niye, niye Kavala'ya toz kondurmuyorsunuz, Demirtaş'a toz kondurmuyorsunuz arkadaş?
Ya tamam yani ya bakın biz burada hukukun <laughs> üstünlüğünü korumak için buradayız.
Allah Allah ya, ben anlamadım sizi ya.
Tamam.
Büyükelçilerden daha ateşlisiniz. Şimdi bakın Bedri Bey, benim fikrime saygı duymak zorunda değilsiniz.
Metin Bey niye lafımı kestiniz?
Ya ben sizin sizin lafınızı kesmedim.
Hayır niye lafımı kestiniz? Çok heyecanlısınız.
Hakan Bey'e cevap veriyorum.
Hakan Bey zaten benim lafımı kesti.
E o zaman dönün Hakan Bey'e söyleyin.
Hayır tamam. Siz de fırsattan istifade yaylım ateşle devam etmek istiyorsunuz.
Ama ben buldum mu çakarım. Benim işim bu doksana takmak. Sayın Cumhurbaşkanı bugün resmen doksana taktı.
Yok hiç öyle bir şey yok. Tamam hiç öyle bir şey yok.
Kendi, kendinize payeler çıkarmayın.
Bu bitti. Aynen doksana taktı. Bunu kabul edeceksiniz.
Metin Bey, şov yapmayın ne olur Metin Bey.
Türkiye'ye kimse baş ve boyun eğdiremez. Diz çöktüremez.
Şov yapmayın.
Bitti.
Bir de istiyorsanız gol sesi verelim.
Ya niye şov yapayım? İşine gelmeyene şov yap deme.
Bir gol sesi verelim istiyorsanız heyecanlı.
Varol, baş tacısın.
Tamam.
Senin volüne ihtiyacımız yok.
Tamam.
Türk milleti volünü veriyor zaten.
Yok işte millet sizi gol atmış diye alkışlasın diye heyecanınıza heyecanınıza yankı bulalım Metin Bey.
E, alkışlıyoruz. Siz de alkışlayın ya. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı'nı bir takdir edin ya.
Evet. Meci, hey, tamam.
Ya on büyükelçiye, on ülkeye diz çöktürdü kardeşim. Ne diyor bakın Ali Çınar? Buranın siyasetçileri Erdoğan kazandı dedi demedi mi? Görüştüğüm birçok siyasetçiyle.
Ya Bedri Baykam da aynı şeyi söyledi ya.
E anladım, niye o zaman alkışlamıyor da benim söylediğime vol vermeye çalışıyor? Benim vole ihtiyacım yok.
Bu arada
Allah'a çok şükür volüm burada.
Metin Bey şu anda yanıtımı hak edecek bir şey söylemediniz. Ben konuşmama devam
Peki tamam.
bu
ediyorum.
Ya ben size de bir şey
arada
Tamam.
cevap vermedim.
bu arada tamam.
Ben Hakan Bayrakçı'ya bir şey söyledim.
Amerikan Dışişleri Sözcüsü
Ya ben de üç kelime söyledim ha, hayret bir şey ya.
Evet yani.
Evet.
Hemen.
Ali Çınar az sonra ayrıntıları anlatacak ama Amerika Dışişleri Sözcüsü mevcut büyükelçi görev süresi boyunca Türkiye'de kalacak diye bir açıklama yapmış.
Hukuki açıdan Soroslu olmak suç değil dedim.
Daha detayları vardır herhalde bunun, değil mi Onur? Efendim? Ha, Ali Çınar bağlanıp söyleyecek ama ilk düşen şey bu, cümle bu. Başka bakalım hangi cümleler var. Bedri Baykam.
Sonuç olarak e, bir ülkenin Cumhurbaşkanının, Başbakanının, Bakanının, yargının sürmekte olan bir davası hakkında devreye girip Soros artığı gibi e, çok ağır e, sonuçlar ve hükümler önden ortaya koyan bir cümleyi sarf etmesi, bir tanımlamayı sarf etmesi e, benim açımdan üzücü bir e, deyimdir. E, ve e, çünkü sonra bağımsız yargı olduğundan pek söz etmek mümkün olmaz. Ama haklı olarak siz dediniz ki yargı bundan etkilenmemeli ve e, yoluna devam etmeli.
Evet.
Bağımsız olarak görevini buna benzer yorumlara kulağını tıkayarak yapmalı e, anlamında diyorsunuz.
Evet. Yani Cumhurbaşkanı ne diyor e, yurt dışına seslenirken büyükelçilerle ilgili? Diyor ki bizim diyor ülkemizin e, yargısına, e, yargı teşkilatına, savcılarımızı, avukatlarımızı, tüm yargı mensuplarına hakaret ediyorsunuz diyor.
Aynen o.
Bunu yaparak diyor.
Evet.
Tamam. Niye böyle diyor? Çünkü onların işine karışıldığı için diyor. Kimse karışmamalı.
Evet. Ama Hakan Bey ya yargının Cumhurbaşkanı'nın
İçeride de dışarıda da.
Tamam.
etkisinde kaldığını ya neyle ispat edeceksiniz ya?
Tamam.
Böyle bir algı var.
Şimdi
Bakın at çamuru izi kalsın. Yok böyle bir dünyaya. Ya bu insanlara da haksızlık
Kalabilir diyor.
hayır bir dakika ya.
etmeyelim.
Bir dakika. Bir ülkenin Cumhurbaşkanı hele bu bir ülkede bu kadar tek ses ve tek güç olan İktidarı tek başına yürüten bir cumhurbaşkanı e, Soros artığıdır dedikten sonra bunun bir önemi yok diyebilir misiniz? Böyle bir şey var mı?
Fikri düşüncesi.
Tamam. Tamam. Demek ki siz bakın ya Metin Bey, siz güçler ayrılığı ne demek bilmiyorsunuz ve bilmek ve öğrenmek de istemiyorsunuz.
Ya bak siz benimkine katılmıyorsunuz, ben sizinkine normal. Tabii tabii ben güçler ayrılığını bilmem.
Benim buna yapabileceğim bir şey yok. Siz inanmıyorsunuz buna.
Hiçbir şeyi bilmem. Ben inanırım.
Tamam.
Ya iyi de herkes herkes için neler
Ben demokrasiye inanırım.
Tamam.
söylüyor.
Tamam.
Allah Allah.
Cumhurbaşkanı da bir yorum yapmış.
Tamam. Şimdi Cumhurbaşkanı
Yani yapmasın.
Siz de
Siz,
herhangi bir
savunursunuz.
siz işinize geldiği gibi yorum yapın.
kişi değil. Herhangi bir kişi değil.
Bu ülkenin Cumhurbaşkanı yorum yapmasın. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı herkesin Cumhurbaşkanıysa yorum yapar kardeşim.
Cumhurbaşkanı herhangi bir kişi değil. Evet. Evet. Tamam.
İşine gelse de gelmese de.
Tamam.
Ama yargıyı etkileme hakkı yok.
Ama aynı tepkiyi Selahattin Demirtaş çıksın, Kavala çıksın diye üstünü başını yırtanlara niye göstermiyor Bedri Bey?
Tamam. Sok herhangi herhangi bir genç e, evet e, e,
Niye onlara demiyor ki bir dakika yargı karar versin, siz niye bekliyorsunuz, niye demiyor?
Beyler o lafta yargıyı etkileyecek hukuki bir şey yok ya.
O.
Aa.
Hangi lafta ya?
Soros artı lafında Soros, bir insanın Soroslu olması suç değil ki bir kere.
ama Soros artı olmak çok güzel bir tanımlama mı?
Ya herkes herkes için neler söylüyor Bedri Bey.
Peki tamam.
Bir Cumhurbaşkanı mı ağzını açamayacak yani?
Şimdi şimdi e, şimdi Soros'la
Allah Allah ya.
Hayır, diyor ki Bedri Bey'in endişesi şu.
Hı.
Yani kardeşim böyle bir şey söylendiği zaman Cumhurbaşkanı tarafından yargıçlar etkilenebilir bundan diyor.
Evet. Biz yargıçlarımızı küçümsemeyelim.
Dava de.
Yargıçlar
Ben, ben de onu söylüyorum.
Ya Ahmet Bey çok özür
ellerinden geldiğince objektif olmaya çalışıyor bu işlere.
Şimdi bir, bir dakika, Amerikan Dışişleri Sözcüsü'nün açıklamalarını okuyorum.
dileyerek size bir soru sorabilirim.
Biden yönetimi olarak hukukun üstünlüğünü ve insan haklarına saygıyı küresel olarak desteklemeye devam edeceğiz. A B D olarak Türkiye ile ortak önceliklerde işbirliği arayışındayız. Herhangi bir anlaşmazlığı gidermek için diyaloğa devam edeceğiz. İlerlemenin en iyi yolunun karşılıklı çıkar konularında işbirliği yapmak olduğuna inanıyoruz ve Türkiye ile birçok konuda ortak çıkarlarımız olduğunu biliyoruz. Amerikan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü.
Çok güzel.
Olum, olumlu bir açıklama.
Sorum da tam burada şu.
Olumlu mu?
şimdi e,
Olumlu bir açıklama.
Şimdi çok özür diliyorum.
şimdi e, Sayın
Bitir, Bedri Bey bitir.
Bitirsin, tamam bitirsin.
Erdoğan da Sayın Erdoğan da e, Soros'la görüştü. Bunun fotoğrafları var. E, bunu e, Kılıçdaroğlu da yine gündeme getirdi. Bu kadar kötü bir insansa siz niye bir aradaydınız, ne konuştunuz dedi. E, bunlar bir şekilde e, gündemdeki konular. Ama sonuçta e, bir yerde bir e, herhangi bir konuda Türkiye'de bizlerin hukukun üstünlüğünü veya Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarına uymayı veya Anayasa Mahkemesi kararlarına uymayı ve her dava için X, Y, Z değil, her dava için hukukun üstünlüğünü, yargı bağımsızlığını ve haklı olarak güçler ayrılığını savunmamız bizim demokrasiyi ve insan haklarını ve e, bireyin haklarını ve özgürlükleri savunmamız için olmazsa olmaz e, konular. Şimdi e, burada e, dolayısıyla elçilerin bir ülkeye e, e, siz şöyle yapıyorsunuz böyle yapmayın falan diye o ülkenin içinde onlara direktif verir gibi toplu bir çıkış yapmaları ve e, orada da o ülkeyi yönetenlerin bir dakika burası sizin müstemlekeniz değil, e, siz e, ne yaptığınızın farkında değilsiniz, biz böyle bir şeyi kabul etmeyiz demeleri başka bir olaydır. O ülkenin içindeki insanların, partilerin, yazarların, kurumların her dava için, demin tekrarlamayacağım, hukukun üstünlüğünü savunmaları ve e, her e, mahkemesi görülen tutuklunun haklarını ve kendini savunma haklarını ve bağımsız yargı tarafından yargılanmasını talep etmeleri de başkadır. Bu ikisini birbirinden ayırmak lazım.
Doğru.
Yani e, yani dolayısıyla elçilerin elçilerin evet,
Doğrudur. Söylediğiniz doğru. Gayet net. Yani siz, ben el, elçinin yaptığı, elçilerin yaptığı yanlıştı. Ona gerekli cevap verildi ve dahiyane bir formülle bu iş çözüldü. Ama bunu, bunun yanı sıra Türkiye'de Türkiye tabii tabii Türkiye'de hukukun üstünlüğünü savunmak, e, yargının bağımsızlığını savunmak ayrı bir şey.
içeriği değiştirmiyor bu, bizim bunu savunuyor olmamız.
Onu savunmaya tabii ki devam etmeliyiz, devam edeceğiz.
İçerik başka, diplomatik kriz başka.
Hayır, o tartışılabilir bile. O tartışılabilir bile.
Tabii tartışılabilir.
Kimisi özgür değil der, kimisi hayır böyle der.
Yargı için değil mi? Tabii tabii.
Evet abi, yani bu demokrasi var, herkes tartışabilir ya.
Tabii ki.